Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün smoothie blender'ı kullanarak bir içecek hazırlayacağız. Milkshake de diyebiliriz. Bunun için 1 adet muz kullanacağım. Yaklaşık 10 adet çilek, 8-9 adet de küp buz kullanıyorum. Yarım litreye yakın süt kullanacağım. Buzların da erime payı olduğu için biraz daha miktarı artırıyor. O yüzden yarım litre süt yeterli olacaktır. Eğer 2 bardak hazırlayacaksanız, 1 bardaklık yapacaksanız da ölçüleri yarıya düşürebilirsiniz. Çileklerimi ve muzlarımı haznemin içerisine alıyorum. Üzerine sütümü ve buzumu ekliyorum. Smoothie blenderınızın buz kırıcı özelliğinin olması gerekiyor. Buzları da üzerine ekleyip karıştırmanız için. Eğer buz kırıcı özelliğiniz yoksa makineyi bozabilirsiniz. Smoothie blenderımın kutu açılımını ve tanıtım videosunu bir önceki videolarımda yapmıştım. Link olarak üst tarafa ekliyorum. Blender'ın tanıtımına da oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi kapaklarımı kapatıyorum. Haznemi yerleştiriyorum. Üzerine 10-15 adet de fındık ekliyorum ben. Ekleyebilirsiniz, eklemeyebilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış.
Çay aç çay de bitsin abi.
Ve gördüğünüz gibi enfes bir renk oluşuyor. Çilekler gerçekten harika bir renk veriyor. Ben herhangi bir tatlandırıcı, şeker ya da çikolata kullanmadım. Eğer bir tık daha şekerli içmek isterseniz bir yemek kaşığı toz şeker kullanabilirsiniz, ekleyebilirsiniz.
Bayramda veriyoruz bilerek ya.
Ama çocuklar için de oldukça sağlıklı olacağı için herhangi bir şeker kullanmadım ben. Gördüğünüz gibi harika bir renk oluştu. Tadı da gerçekten harika oluyor. Oldukça sağlıklı bir içecek oluyor. Şimdi servis için hazırlıyorum.
B oynayalım B. B'ye gel Furkan direkt.